Şu aslanları ha bu bu.
Anladın mı ablacığım? Bu olmaz ki.
Kurban olayım ben. Kurban olayım ben.
Vallahi bir şu an hiçbir yorum yapamam. Daha bu paraya da bedava pahalı diyorlarsa ben bir şey diyemiyorum. Bu biber orada da üç lira, burada da üç lira.
Zeynep sen ne diyorsun? Esnafı, mesleğimizin ağası. Allah razı olsun. Çok büyük esnaf ama. Pazarımızın meyveci edin, edin bu kardeşimi bulun bana. O yönden şüpheniz olmaz. Allah, Allah başımızdan eskitmesin reisimizi.
Fiyat normal. Ondan sonra yerli çıktık. Ondan sonra ucuzladık mal. Antalya'dan pahalıydı mal. Şimdi istediğin fiyata müşteri mal alıyor.
Nevşehirli vatandaşlara pazar fiyatlarını sorduk.
Pazarda fiyatlar nasıl?
Ab ablacığım bak fiyatlar domates bir buçuk. Limon beş. Patlıcan üç. Kırmızı biber üç. Daha bunlar fiyatlar aşağı olmaz. İstanbul'da, Ankara'da uçuyor fiyatlar. Nevşehir burada, burada Allah bereket, bereket versin.
Çok satış yapabiliyor musunuz?
Çok şükür olsun. Ekmeğimizi buluyoruz. Allah verdiğine şükürler olsun.
Şikayetleriniz nelerdir pazardan?
Şikayetimiz yok bana. Başkanımız iyi. Allah razı yapıldı. AK Parti'yi de seviyorum ben. AK Partiliyim de bana. Re, re, reis de çok seviyorum. Başımızdan Allah esirgesi gitmesin.
Fiyatlar nasıl?
İyi, ucuz abla.
Müşterileriniz çok mu?
Çok şükür, bin şükür hanım ablacığım. Bin şükür.
Şeftaliyi ne kadardan satıyorsunuz?
Bir de ikincileri var, ufakları var, yedi buçuk ablacığım.
Evet, çekir...
Pazarımızın star esnafı, mesleğimizin ağası. Allah razı olsun. Çok büyük esnaf ama. Pazarımızın meyveci edin, edin bu kardeşimi bulun bana. O yönden şüpheniz olmaz. Allah, Allah başımızdan eksik etmesin reisimizi. Tayyip babamı. Allah işinizi rast getirsin.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Başka ne soracaksın?
Neden pazarın ağası diyorsunuz?
Çocukluğundan belli ağa abla o ya. Yemiş içilmiş hiç umuru duymaz. Gerçekten ağa o.
Seviyorsunuz herhalde.
Ömer ağamız bir tane. Gerçek bir tane.
Pazarda da takılmadan olmaz herhalde.
Olmaz, vakit geçmez. Yoksa bunalımız geçmez.
Siz neler diyorsunuz? Pahalı diyorlar.
Vallahi bir şu an hiçbir yorum yapamam. Daha bu paraya da bedava pahalı diyorlarsa ben bir şey diyemiyorum. Bu biber orada da üç lira, burada da üç lira.
Zeynep sen ne diyorsun?
Dur. Yorum müşterinin.
Şunda bize de.
Şunda dart bize.
Müşteri her zaman pahalı diyor zaten. Biz de orada pahalı diyor, onlar da burada pahalı diyor.
Ha, çek kuzum çek ha.
Pahalı koymalı diyeyim, pahalı biliyorlar ya.
Hangisi? Abla öyle yapma abla.
Siz neler istiyorsunuz? Fiyatlar sizce nasıl olmalı?
E şu iki buçuk üç olacak. Üç buçuk.
Kaça alıyor? Anam zaten o parayı alıyor.
Üç buçuk. Alıyorum da üç buçuk her yerde bak. Sen toptan
Gene de normal, gene de normal.
Sen şunu
Gel lan şunu bir dağıtın gelin.
Üreticiye göre normal yine hadi.
Gel lan.
Valla üç lira, üç buçuk, dört lira normal kızım.
Bu yabancı gelmedi.
Anladın? O yüzden normal yani. Şunun yetişmesi, sen onlara bakma, var da yok.
Senin var da Parası yok.
Şunun ne kadar yetişip zorlu geldiğini biz biliyoruz. Kıskanmaya yok yani. Zor, sen onların niye bakma.
Bence normal.
Narlıyım ben.
Ha bazı şey pahalı. Bazı malzeme şeyler zepse pahalı.
Evet, pazarda gördüğünüz kadarıyla ürünler pahalı mı, ucuz mu?
Pahalı. Normalde pahalı yapıyorlar.
O torbayı boşalt ya.
Bazıları normal hesaplama, bazıları da pahalı.
Aman işte böyle. Hayat
Emeklinin maaşı az, pahalı her şeyi. Mazot, gübre, ekim bitti, reçber bitti. Gübre beş milyar olmuş bir ton gübre. Düşünüyor musun? Allah, devlet bizi düşünsün. Kömür ben iki milyar aldım bir ton kömürü. Bir sene altı ay gitmez yani.
Sizce neler yapılmalı sizin için?
Gübre ucuzlamalı, mazot ucuzlamalı, buğdayımız yüksek alınmalı. Tamam mı? Efendim her şey köylünün ucuz yani, beleş yani. Biz zarar ediyoruz, ekmeyeceğiz. Ben reçberim bıraktım tarlayı.
Verdiğiniz emeğe değmiyor mu?
Efendim?
Verdiğiniz emeğe değmiyor mu?
Hayır, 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 zararlı, zararlı. Ama mal var saman için. Mecbur yani, zarar da olsa e, yemin torbası çıkmış yüz altmış lira. Düşünüyor musun?
Benim parti bak Almanya geliyor Avrupa. Ay aslanlar.
Bak adam konuşur bu avra geliyormuş.
Ha, geliyor.
Biz konuşamayız, biz battık, iflas ettik.
Avrupa'dan geliyor aslan.
İflas ettik, çek.
Neye çekeceğim hemşerim? on milyar para alıyor, o da gidiyor.
Ya sen alıyorsun, biz konuşalım.
Anladın mı? Ha, konuşacağım.
Biz de iki milyar alıyoruz.
Bak hele birbirler, birbirlerine bunlar at dedi. Ben M H P'liydim, o adama verilmez. Niye? Senden ne bileyim Cumhurbaşkanı olmaz dedi, birbirine yapıştı. Bunlar iyi değil. Ben Almanya'da kızı olan talebe yetiştim. Kanun orada, burada uçaklarla geziyorlar. on beş tane uçak polis Almanya'da Merkel bizle gidip geliyor. Hah, vatanını düşünüyor. Bizim buradakileri cebini düşünüyor. Ben de Almanya'ya düşünürüm. Bak on bir milyar geliyor.
Bir de Suriyelilerin gitmesini istiyor millet.
M H P'liydim, o adama rey vermem.
Gitmesini istiyor millet. Hep halk istiyor yani.
Partiyle de işim yok.
Anladın mı? Suriyelilerin gitmesini istiyor millet.
Almanya.
Ama elimizden bir şey gelmiyor. on tane yirmi tane çocuğu var bir adamın ya.
Kimi görüyorsun şu aslanları? Ha bu bu.
Anladın mı ablacığım? Bu olmaz ki.
Ha buna kurban olayım ben. Ne kurban olayım buna Almanya.
Lan gösterme, kafan olur elinden lan.
Kafama. Biz Almanya'da iyi insanlarla karşılaştık.
Sen Almanya, biz Türkiye'yi konuşuyor ya.
Bura bitmiş zaten. Cibinin adam hepsi.
Ya ablacığım.
Hemşeri orman yanıyor da uçak olmaz mı ya? Ormanlarımıza diye biz para verelim de uçak alsınlar. Yazdık yazdık. Bolu'nun dağı yansa uçak olmayınca orman söner mi?
Pazarda fiyatlar nasıl sizce?
Vallahi kuzum iyi, iyi. Şimdi tam yerliler çıktı ya, iyi, güzel.
Satış yapabiliyor musunuz?
Kuzum satılıyor, satılıyor. Yerli şeyler çıktı ya satılıyor. Hiç kimsenin bir şeysi kalmıyor. Pazarın sonuna kadar.
Evet, şikayetleriniz nelerdir?
Vallahi hiçbir şikayetimiz yok kuzum. Hiç, yalnız bura kapalı, çok te- terliyor.
Tel yok, sıcak oluyor. Biraz açık olsa iyi olur.
Bu şikayetinizi bildirdiniz mi? Hani açık olsun diye.
Vallahi hiç de kimseye söylemedik kuzum. Ama şurada iki gün oturuluyor ya, insan çok terliyor. Biraz şöyle açık olsa daha iyi olur.
Bademi ne kadardan satıyorsunuz?
on liraya satıyorum kuzum. on liraya satıyorum.
Siz nereden geldiniz?
Ben narlıyım. Narlıyım. Nardan getiriyorum kendi bahçemden. He, çok güzel bademim var. Bak yaprağım da var orada. Salamur yaprağım.
Yaprağı ne kadardan satıyorsunuz?
Yaprağım bidonu elli lira kuzum. elli lira çok güzel beyaz üzümden kurdum hep. Güzel beyaz. Bak eriğim de var. Mürdün eriği. Çok güzel.
Fiyatlar nasıl?
Fiyat normal. Ondan sonra yerli çıktık. Ondan sonra ucuzladık mal. Antalya'dan pahalıydı mal. Şimdi istediğin fiyata müşteri mal alıyor.
Siz neler satıyorsunuz?
Biz biber, domates, patlıcan, salatalık yerli malı.
Evet, müşteriniz çok oluyor mu? Alıcı çok mu?
Bizim bura pek müşteri gelmiyor. Şimdi yerli pazarına gidiyor. Hakiki pazara gelmiyorlar. Ha, yerli pazarına gidiyor. Bu kadar.
Pazardan bir şikayetiniz var mı?
Yok sağ ol. Bir şey yok. Ha, bir şeyimiz yok. Ha, sağ ol.
Pazarda fiyatlar e, şimdi kış geldiğine göre birazcık daha artış oluyor tabii pazar fiyatlarında ama mecbur yapmak zorundayız yani. Mecbur yapılacak.
Pazarda gördüğünüz kadarıyla neler ucuz, neler pahalanmış?
Neler ucuz neler pahalanmış. Ben de daha yeni girdim ama işte domatesler falan biraz daha inmiş. İşte şeftali falan meyve türleri biraz daha pahalı. Patates falan.
Pazardan şikayetleriniz neler?
Pazardan şikayetlerimiz neler? Bazı bazı insanlar maskesiz dolaşıyor. Daha bu tam virüs bitmedi tabii. Maskesiz dolaşıyor. Yani her an bir risk taşıyor yani. Tek şikayetimiz o. Başka türlü şikayetimiz yok.